Bilmeyen köpek eve kurt çağırır derler. Allah'ın on pulunu bekleye dursun on kul, bir kişiye dokuz. Dokuz kişiye tam bir pul. Bu Taksim'i diyor kurt yapmaz kuzular aşağı olsa. Altını da mizahla bağlamıştım. Yaşasın milletin anasını ağlatan egomanya egomanya. Sana diyor sana, bana değil. Sana diyor da çal çal çal. Nereye kadar? Saçları katranlara batmış dedeler, göğüsleri balta ile kırılmış valideler. Sanmayın ki bizde zevk-i şehadet ile coşan bir kan var. Bizde diyor leşten daha hissiz, daha kokmuş bir can var. Hem durmayın, tükürün çehre-i mudarımıza, tükürün belki biraz duygu gelir ağrımıza. Zamanın mekanın önemi yok. Hangi devlette millette yaşadığının önemi yok. Hangi yılda yaşadığının önemi de yok. Sen namus üzere bir adam olursun. Yalak olmazsın, salak olmazsın. Anlamayız diyor hayatı felsefeyle, ilimle. Hayat çelik ellerle atılan zar olmalı. Rahat yatakta ölmek acep olmaz mı çile? Kanlı sınır boyları bize mezar olmalı. La on beş yaşındayken bu marşlarla, ninni diye bu marşlarla uyuyan adamı siz ölümden mi korkutacaksınız? Kimsiniz ulan siz, Allah mısınız? Değilsiniz. Olmadığınızı göreceksiniz. İnanın. Göreceksiniz. Kuşağımın puşkuli, külü süpürür külü. Derler bana Kürt aldın, Kürt de Allah'ın kulü. Ben diyor sizin entrikalarınıza bugüne kadar vallahi baş anlam veremedim. Akıl erdiremedim. Bu diyor benim içime dert oldu. Ancak diyor bu dünyadan ayrılıyorum ama bu yaşıma kadar size bir kere boyun eğmedim. Şu anda da eğmiyorum, bu da size dert olsun deyip sehpaya tekmeyi vuruyor, ölüyor. Ama ölürken bile ölürken asil bir duruş sergileyenler insanın içinde böyle bir yer tutarlar. Ulan şık ölüm dersin. Ulan harbi kaliteli bir ölüm dersin.